Aşağıdakilerden hangisi latif ve gaybi varlıklardan biri değildir? Cevap: insanlar. İnsanların doğuştan sahip oldukları Allah inancı, Kur'an-ı Kerim'de aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Cevap: fıtrat. Aşağıdakilerden hangisi Allah tarafından peygamberlere gönderilmiş ilahi kitaplardan biri değildir? Cevap: Mişna. Allah'tan peygamberlere yönlendirilmiş aşkın ilahi bir mahiyete sahip olan vahiy, yapısı itibariyle nasıl bir bilgidir? Cevap: metafiziksel bilgi. Aşağıdakilerden hangisi peygamberliğin temel gayelerinden biri değildir? Cevap: gayipten bilgi vermek. İmanın dışarıdan bakarak anlaşılmamasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: imanın kalbi bir fiil olması. Allah'ın güzel isimlerini açıklayan ve bazı hadislerde 99 olduğu belirtilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Esma-i Hüsna. Peygamberlerin tebliğ göreviyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Peygamberler Allah'ın kendilerine vahyettiği mesajı sadece tebliğ ederler. Kapalı kısımlarını insanların anlayacağı şekilde açıklamakla meşgul olmazlar. Peygamberlerin özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Onlar hiçbir zaman içtihadi hatalara düşmemiş ve daha sonra Allah tarafından daha iyiye doğru yöneltilmemişlerdir. İslam inancında görünmeyen varlıklar hakkında bilgi edinme kaynağı aşağıdakilerden hangisi olarak belirlenmiştir? Cevap: vahiy. Aşağıdakilerden hangisi ilahi hitabın, vahyin şekillerinden biri değildir? Cevap: Peygamberin kendisine vahyedilecek bilgiyi sezmesi. Aşağıdakilerden hangisi genel olarak yapılan din tarifinin içinde yer almaz? Cevap: felsefi düşünceler. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın varlığı ile ilgili olarak İslam alimleri arasında şöhret bulan delillerden biri değildir? Cevap: şefkat delili. İnanmanın Türkçedeki anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: bir görüşe gönülden bağlanmak. Hadislerin İslam dini için belirlediği özel anlam aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: kolaylaştırılmış haniflik. Aşağıdakilerden hangisi şeytanın insanlar üzerindeki etkilerinden biri değildir? Cevap: İnsan iradesine tamamen set çekmek. Peygamberlerin insanlara tebliğ ettiği dinin Allah katındaki genel adı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: İslam.
İslam dini inanç esaslarının insanlarca benimsenmesi için nasıl bir yol izlemiştir? Cevap: ılımlı ve mutedil. İnanç esaslarının en temel özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: zamanla hiçbir değişiklik göstermemesi. Aşağıdakilerden hangisi Yahudi kutsal metni Tanah'a ait kitaplardan biri değildir? Cevap: Yuhanna'nın Vahyi. Allah'ın hidayete eriştirdiği insanlar kimlerdir? Cevap: İman edip buyruklarına uyan insanlar. İnanç çerçevesinde aşağıdakilerden hangisi fıtrat kelimesinin tanımıdır? Cevap: Allah'ı kabul etme ve kavrama yeteneğidir. Ahiret aleminin gerçekleşeceği ne tür bir bilgiyle bilinir? Cevap: gaybi bilgiyle. Bütün peygamberlerin dini tebliğlerinde değişmeyen ortak nokta aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: İnanç esaslarının aynı olması. Evrenin yaratılmış olduğunu ve her yaratılmışın bir yaratıcıya ihtiyaç duyduğunu ispatlamayı amaçlayan delil aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Hudus delili. Dini uygulamalardan bir kısmını dine aykırı uygulamalarla değiştirmek anlamına gelen irtidat şekli aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: ameli irtidat. Aşağıdakilerden hangisi iyi insan tanımında yer almaz? Cevap: ben yaşayayım da başkaları açlıktan ölürse ölsün diyen kimse. İnanç, insanları aşağıdakilerden hangisine yönlendirmez? Cevap: keramet göstermeye. İslam'ın ölümden sonraki diriliş inancı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Cevap: ölümden sonra diriliş, kıyametin kopmasından sonra insanların bedenlerinin diriltilip ruhlarıyla birleştirilmesi yoluyla gerçekleşecektir. Peygamberliğin temel özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: peygamberler isteyen herkese her zaman mucize gösterirler. Kader ve kaza inancının irtibatlı olduğu ilahi sıfatlar aşağıdakilerin hangisinde birlikte ve doğru olarak verilmiştir? Cevap: İlim, irade, kudret ve yaratma sıfatları. Allah'ın birliğini ifade eden ve İslam'ın en temel ilkesi olan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: tevhid. Hristiyan geleneğine göre kutsal kitap inancı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Suriye'deki Hristiyanlar Luka, Yunanistan'daki Hristiyanlar ise Matta İncil'ini kullanmışlardır.
Vahiy getiren melek aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Cebrail. Ahiret aleminin gerçekliğini belirten düşüncelerden biri olan varoluşun ve hayatın anlamını aşağıdakilerden hangisi özetler? Cevap: Yaratıcıyı tanıyıp teşekkür etmek ve sonuçta onunla karşılaşmak. İmanın ikrar edilmesi ne demektir? Cevap: İçten hissedilenlerin dille ifade edilmesi. Dinin toplum içinde çok tekrarından dolayı kazandığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Örf. Melekleri görevleriyle itibariyle insanlardan ve cinlerden ayıran en önemli özellik aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Günah işlememeleri. Dinin kaynağı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Din Allah tarafından konulur. Din ve inançla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Tarihte hiçbir dine inanmayan pek çok topluluk bulunmaktadır. İçten hissedilenlerin dil ile ifade edilmesine ne ad verilir? Cevap: İkrar. İnsanın düşünce ve inanca dayalı değerlendirmelerini içeren zihinsel fonksiyonlar, her türlü tavır ve davranışlar, insanın diğer insanlar ve varlıklarla olan ilişkilerini düzenlerken dikkat etmesi gereken ilkeler, sosyal davranışlarını benimseyen prensiplere ne ad verilir? Cevap: Din. İnanç esaslarının özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Cevap: Zorlama yoktur. İslam dininin ahlakla ilgili hükümleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Ahlak ilkeleri bulunmayan hak dinleri de mevcuttur. Bir şeye gönül bağlamak, düğüm atmışçasına kesinlikle inanmak ve bütünüyle benimsemeye ne ad verilir? Cevap: İtikat. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın selbi, tenzihi sıfatlarından biri değildir? Cevap: Semi. Evrenin yaratılmış olduğu ve her yaratılmışında bir yaratıcıya muhtaç olduğundan hareketle Allah'ın varlığını ispata çalışan delillere ne ad verilir? Cevap: Hudus delili. Allah'ın her şeyi görmesi sıfatına ne ad verilir? Cevap: Basir. Aşağıdakilerden hangisi gaye ve nizam delilini tercih eden alimlerden biri değildir? Cevap: İbn Fuzulin. Aşağıdakilerden hangisi kabirde sorgu işi ile görevli olan meleklerdir? Cevap: Münker, Nekir. Aşağıdakilerden hangisi meleklerin görevlerinden biri değildir? Cevap: Gaybi bilmek için çaba sarf etmek. Cinlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Cevap: Allah'a kulluk etmeleri için yaratılmışlardır.
İncil'le ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Suriye'deki Hristiyanlar Luka, Yunanistan'dakiler Markos, Roma'dakiler de Matta İncil'ini kullanmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi Yahudilerin kutsal metni Tanah'ın ilk bölümünü oluşturan Tevrat'ın bölümlerinden biri değildir? Cevap: Genel mektuplar. Aşağıdakilerden hangisi 3. Halife Hazreti Osman döneminde daha önce bir araya getirilmiş olan Kur'an'ı istinsah ettirmek için oluşturulan heyette yer almaz? Cevap: Zeyd bin İsmail. Aşağıdakilerden hangisi Ülül Azm peygamber olarak isimlendirilen peygamberlerden biri değildir? Cevap: Hazreti Zekeriya. Aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin görevlerinden biri değildir? Cevap: Herkesi kendine inanmaya zorlamak. Peygamberlerin doğrudan Allah'tan veya melek aracılığıyla aldıkları vahiylere dayanarak verdikleri haberlerden oluşan mucizelere ne ad verilir? Cevap: Haberi mucizeler. Dinin toplum içinde çok tekrarından dolayı kazandığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Örf. Peygamberlerin insanlara tebliğ ettiği dinin Allah katındaki genel adı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: İslam. İslam inanç esaslarının ilki ve en önemlisi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Allah'a iman. İslam inancında görünmeyen varlıklar hakkında bilgi edinme kaynağı aşağıdakilerden hangisi olarak belirlenmiştir? Cevap: Vahiy. Aşağıdakilerden hangisi ilahi hitabın, vahyin şekillerinden biri değildir? Cevap: Peygamberin kendisine vahyedilecek bilgiyi kendiliğinden sezmesi. Aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin görevlerinden biri değildir? Cevap: İnsanları kendilerine inanmaya zorlamak. Ölülerin diriltilmesiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Tarihte ölülerin diriltildiğine ilişkin örnekler bulunmamaktadır. Ebedi olarak süreceğinde ihtilaf edilmeyen azap aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Allah'ı görüp onunla konuşmaktan mahrum bırakılmaktan ibaret olan psikolojik azap. İnsanların dünyada yapıp ettiklerinden hesaba çekilmesinde kullanılacak değerlendirme ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Sevapları günahlarından çok olan Müslümanlar cennete, günahları sevaplarından çok olan Müslümanlarla kafirler cehenneme gönderilecektir. Aşağıdakilerden hangisi kıyamet alametlerinden biri değildir? Cevap: Yağmur yağması ve fırtınaların oluşması.
İnsanın sorumluluğu ile ilahi adalet arasında kader inancı açısından nasıl irtibat kurulabilir? Cevap: İlahi adalet kavramı insanların sorumlu tutuldukları fiillerini kaderin zorlayıcı etkisiyle değil, kendi hür irade ve kudretleriyle yapmalarının bir sonucu olarak cezalandırmalarını gerektirir. Kader ve kaza inancı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Kaza, Allah'ın yaratacağı bütün varlık ve olayları ezelde ilim ve iradesiyle belirlemesi, kader de Allah'ın varlık ve olaylara ilişkin olarak ezelde belirlediği planı gerçekleştirip yaratmasıdır. Allah'ın yaratma sıfatı aşağıdaki kelimelerden hangisiyle ifade edilmez? Cevap: Makzi. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'de şeytanın davranışı şeklinde nitelendirilmiş kötü davranış örneklerinden biri değildir? Cevap: Başkasının iyiliği için yalan söylememek. Aşağıdakilerden hangisi dini uygulamalardaki gösterişin tanımına girer? Cevap: Ahiret ameliyle dünya çıkarı gözetmek. Aşağıdakilerden hangisi inanç esaslarını kabul eden insanların dini davranış bakımından sınıflandırıldığı gruplardan biri değildir? Cevap: Hazreti Peygamber'e inanmayanlar. Bütün hareket ve eylemlerimizin bir dıştaki yansıması, bir de bu yansımayı hazırlayan ve harekete geçiren iç boyutu vardır. Kur'an'da iç ve dış boyut arasındaki tutarsızlığa ne ad verilir? Cevap: Nifak. Allah'ı, Resulünü ve onun getirdiklerini inkar ederek bir başka dine ya da anlayışa dönmeye ne ad verilir? Cevap: İtikadi irtidat. İslam inanç sisteminde ehli kıble tekfir edilemez ilkesi sonucu itibariyle nasıl bir Müslümanlık anlayışını hedefler? Cevap: Kapsayıcı ve hoşgörülü bir Müslümanlık anlayışını. Kur'an'da daha çok toplumsallığı ifade eden, toplumların inançsızlığa yöneltilmesinde önderlik yapan sosyal baskı gruplarından biri olan, ortaklaşa bir eylemi gerçekleştiren, varlıklı olmanın şımarttığı kimselere ne ad verilir? Cevap: Mütref. Haricilerin iman-amel ilişkisi konusundaki görüşü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: İman dil ile ikrar, kalp ile tasdik etmek ve bunları yerine getirmektir. Aşağıdakilerden hangisi temel olarak dinin karşılandığı kelimelerden biri değildir? Cevap: Ahiret. Muharref din nedir? Cevap: İlahi vahye dayanmakla birlikte Allah'tan geldiği şekli koruyamayan dinlerdir. İslam'ın diğer dinlerden farkı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Son, evrensel ve bozulmamış olması.
Akaidin kelime anlamı nedir? Cevap, gönülden bağlanmak. İslam dininin özünü oluşturan ilke aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, tevhid inancı. Aşağıdakilerden hangisi inanç esaslarının özelliklerinden biri değildir? Cevap, müphem ve muğlak olması. İslam dininin davranışlarla ilgili kurallarına ne ad verilir? Cevap, muamelat. İslam'da Allah'ın varlığını ispat için yapılan tüm faaliyetlere ne ad verilir? Cevap, ispatı vacip. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın sübuti sıfatlarından biri değildir? Cevap, vahdaniyet. Allah inancı doğuştan var olan bir özelliktir. Cümlesinde geçen doğuştan var olan özellik tabirini ifade eden kelime aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, fıtrat.